Evet değerli arkadaşlar, mancınık saldırısından 1,5 dakikalık bir süre kaldı. Arkasından senatörler yolda, fakat durum biraz kritik. Karşı taraf bize saldırılar düzenledi. Bunların 2000 adet kopeş saldırıları yapmıştı. Sonuncuya bakalım. Sonuncuda da yaklaşık olarak savaş arabalı reşefle saldırmıştı. Biz bu köyleri savunmadık. Savunduğumuz köyler buralarda değerli arkadaşlar. Birincisi Anaköy 322 adet mancınıkla saldırdı. Ben yanlışlıkla kahraman köyden kaçsın seçeneğini işaretlemişim zamanında. Gerçi zamanında bilinçli işaretledim. Fakat bu sefer orada kaldığı için kahraman savaşamadı. Yani kahraman artık bundan sonra askerlerle birlikte savunacak. Bu kadar tecrübe boşu boşuna kaçmış oldu. Diğer bir savunmaya baktığımızda yine reşeflerle gelmişti. Benim bir numaralı köyüme, ana köyüm değil de ilk kurulmuş olduğum köye. Orada da bir savunma hattıyla karşılaştı. 91 bine 534 binlik bir savunma hattı ve bir grup reşef gebermiş oldu. Şu anki saldırı çok kritik. Acaba savunuyor mu, savunmuyor mu? 14 saniye kaldı. Ve 1300 küsür bir Sezeris ordusu yanında. Hemen arkasından diğer köylerden senatörler dakikalar sonra eşlik edecek. Ve izliyoruz neler oldu. Görünüşe göre asker kaybımız yok. Öncelikle güzel. Bakıyoruz 209'la köşk yokmuş. Merkez binası. Bir dakika, burada nasıl köşk olmaz? Buraya yoksa saray mı kurdu? Yoksa hiçbir şey kurmadı mı? En önemlisi benim senatörlerim oraya vardığında ne ile karşılaşacak? Bütün bir operasyon boşuna mı gidecek? Acaba köşk yerine saray mı vardı? Yoksa daha farklı durumlar mı var? En yakın saldırı yıllara bakıyorum şu anda. 3 dakika, 5 dakika, 1 dakika ve ana köye baktığımızda o da 1 dakika. 4. köy sanırım en hızlı. 1 dakika içerisinde öğreneceğiz. Bakalım bütün operasyon boşa mı yoksa arka arkaya 5 senatör birden girip o köyü alıp çıkacak mıyız? İkinci saldırıyı da gerçekleştirdi bu arada. İlk saldırı dalgasında şu dahil. Bu saldırı dalgası için savunmamız hazır. 33 tane hatta casusumuz var. Bunları şu köye kaçırabiliriz. Boşu boşuna ölmesinler.
İlk saldırı dalgası bitmek üzere. Şu ikinci saldırı dalgası yaptı. Yani bunu savunmamızı bile bile saldırdı. Bakıyoruz ilk köyünden mi? Evet, ilk köyünden saldırıyor. Daha ne kaldı diye merak ediyoruz. Çünkü gözetlediğimizde 322 adet taş mancınığı zaten vardı. Bu ordunun yarısı gitti. Şurada gözükmeyen kopeşler var. 6000, 8000 adet civarı. Onlarla saldırdı. Dediğim gibi şu ordu yok. Bunun yarısı yok. Ne ile geliyor merak ediyorum açıkçası. Hani 2 saatlik de bir süre bir mancınık gibi bir şeyle gelmesi lazım. Evet, bütün saldırılar boşa mı gidiyor? Bu mesajda algılayacağız onu. Bakıyoruz. Güzel. Vatan sevgisi düşüyor. Fakat bu süre içerisinde köşk möşk kurmaması lazım. Köşk kursa büyük ihtimal yetmez. Merkez köyünü zaten vurduk. İster istemez merkez köyünü vurduk. Nerede? Şurada. Merkez köy gidince biraz daha yavaş kuracak. Merkez binadan dolayı. Fakat altın kullanıp derhal yap seçeneğini kullanırsa bizim senatörler yolda boşu boşuna seyahat etmiş olacak. Ve arkasından diğer şeyler geliyor. 2 senatör birden 41 puana düştü. Arkasından bir dalga daha. Bu ana köyüne saldırdım bu arada. Ana köyünde ne var ne yok temizleyeyim diye çok fazla bir şey çıkmadı zaten karşımıza savunma. Ana köyde var olan her şeyi topladık. Şu köyde de tuğla açığı çok fazla. Çünkü odun ve demiri çok fazla yağmaladık. Tuğla açığımız kaldı. Tuğla açığını da ben şu şekilde 9000 tuğlaya vererek kapatmaya çalışıyorum. Öyle olunca üretim bu şekilde 19.000 tuğlayken 9000, 6000 demir ve oduna yayılmış oldu. Evet, 3 tane senatör saldırdı. Neler kaldı? Kim kaldı? 2 numarada yoktu senatör. 5 numaraya bakıyoruz. 2 dakikası var. 3 numaraya bakıyoruz. 30 saniyesi var. Ortam heyecanlı. Bir an önce kapmamız lazım. Şöyle de yani 2 dakika içerisinde aldık aldık artık. Başka kaçarı yok. Tekrar bakıyoruz. Savunma puanı kaça düşmüştü? Halkın sevgisi. Diğer rapor. Ana köyüne saldırmadığımız rapora bakalım. Şurası. 41 puan. Yani senatör 30 ile 25 puan arası bir şey düşürüyor. Halkın vatan sevgisini düşürüyor. Bakıyoruz, bir tane daha saldırı geldi. 21 puana düştü. Hadi bakalım, onu da harcama. Onu da alalım. Son 1 dakika. Halkın vatan sevgisi puanından emin olamadım. Aklıma o takıldı. Senatör.
Burada yazıyor muydu? Burada yazmıyor ama nerede yazıyordu? Bir yerde hatırlıyorum da sanki 20-25 puan arası mı? Neyse bakacağız. Umarım 21'in üzerinde bir halk sevgisi düşürme kabiliyetine sahiptir. Yoksa cidden yazık olacak. Acaba şunu ikili gönderdim diye mi bir sıkıntı oldu? 79'dan 41'e düştü. Şöyle 79 eksi 41 38. Ama o 19 almış. Tehlikeli. Ucu ucuna ya aldık ya da almadık. Çok büyük tehlike. 41'den de 21'e düşürmüş. 20 puan düşmüş. Abo. Ha bu yoksa şey mi basıyor diyeceğim de. Buyurunuz. 3 puanda kaldı. Alamadık. Bu Mısırlılara özgü bir özellik mi anlamadım. Normalde 5 tane gönderdiğimde alıyor. Fakat bu sefer köy kaldı. Bildiğin operasyon çöpe gitti. Taktiğimiz belli oldu. Fake ataklar yapmıştık. Ardından ne bileyim o kadar savaştık. Bu senatörler geri dönecek de ben de geri göndereceğim de o biraz riskli. Şimdi tek yapmam gereken bütün tehdidi ortadan kaldırmak için askerlerini kesmem gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, maceramız bir sonraki videoda devam ediyor olacak. O zamana kadar kendinize iyi bakın.